Birinci gün A'mâk-ı Hayal'de. Hiçliğin Zirvesi başlığını taşıyor bu bölüm. Kahveleri içtikten sonra Aynalı Baba kulübeden bir ney çıkardı. Hafif ve güzel bir şekilde ezgiye başladı. Kabir yerinin durgunluk ve hareketsizliği, neyin hazin sesi bana garip bir zevk veriyordu. Şüphesiz gittikçe bağrımdan bazen hüzün verici, bazen iç açıcı ahlar çıkaracak kadar şiddetlenen bu garip zevkte kahvenin de tesiri vardı. Kendimde acayip değişiklikler hissediyordum. Sanki taşımaya mahkum olduğum ağır bir yük üzerimden alınmıştı. Kendimden büyük bir hafiflik duyuyordum. Aynalı Baba neyle taksimini bitirdikten sonra hafif ve Davudi bir sesle okumaya ve sonradan neyle ezgiye başladı. Okuyordu. Bu fena mülküne ibretle nazar kıl ey can. Gafleti eyle heba, hali değildir meydan. Kanı Sultan Süleyman, kanı İskender Han. Saat hezar ömrü sürur ile geçirsin bir an. Ne güle bülbüle baki, o a gözüm bağı cihan, kime yar oldu muradınca felek devri zaman. Bu gazelde ne mühim bir tesir vardı. Aynalı Baba bu parçayı bitirip de ney üflemeye başladığı zaman gözlerimden yaş akıyordu. Bunlar hüzün ve hasretle yanıp yakılma gözyaşları mıydı? Zevk ve aşk gözyaşı mıydı bilemem ama çok tesir altında kalmış, üzülmüştüm. O zamandaki ruhi ve vicdani hallerimi tarif etmek mümkün değil. Baba devam ediyordu okumaya. Tamavü hırsa uyup nefs ile makhur olma. Rahatın zail olur, namı meşhur olma. Sohbeti arifi billaha eriş, dur olma. Saltanat mesnedi dünya ile mağrur olma. Kendimden geçme derecesine gelmiştim. Babanın sesini pek yavaş ve adeta uzaktan geliyor gibi duymaktaydım. Ney hayrete layık bir güzellik, incelik kazanmıştı. Zevk-ı dünyaya karib olmadılar ehli kemal. Bildiler hasılı hep zılu heva lubu hayal. Zevka teşbihi cihanın hele rüyaya misal. Dümeni aşkı tutup buldu kamu kurbu visal. İşitme duyum çok zayıflamıştı. Sesi adeta pek uzak yerden geliyor gibiydi. Yavaş yavaş duyularımdan, daha doğru bir deyişle görünen şeylerden soyunup alakayı kesmeye başladım.
Bir şey görmüyor, bir şey işitmiyordum. Bir müddet uykuya yakın bir haldeydim. Bu durum çok sürmedi. Beynin çalışması başladı. Görünüş olarak bir şey hissetmezken kendimi garip bir alemde görmeye başlamıştım. Hayalin derinliklerine dalmıştım. Gözlerim kapalı olduğu halde görebiliyordum. İklimimize benzemeyen bir kırda bulunduğumuzu görüyordum. Kır, görmediğim bir takım bitkilerle süslenmişti. Sazlıklarımızı andıran uzun otlar arasında türlü türlü hayvanlar geziniyordu. Bunların bazısı yırtıcı canavarlardı ama ben onlardan korkmuyordum. Korkmadan yoluma devam ediyordum. Ara sıra bana söz söyleyen bir de yoldaşım vardı. Fakat bedenini göremiyordum ama bir şey sormak icap etse soruyor ve cevabını alıyordum. Saatlerce yürüdük. Yoruldum. Esir maddesi gibi görünmeyen yol arkadaşıma nerede bulunduğumuzu, nereye gittiğimizi sordum. Hindistan'dayız. Hiçlik zirvesine gidiyoruz dedi. İtaatkarca yoluma devam ettim. Bir müddet sonra karşımızda bir dağ göründü. Yüksek, hem de çok yüksekti. Bir müddet daha yürüdükten sonra dağa yetiştik. Gümüş gibi parlak bir dereciğin kenarında bir kulübeye doğru gitmemi arkadaşım söyledi. Gittim kulübeye. İçinde henüz genç bir adam vardı. Ne istersin dedi bana. Ben ne istediğimi bilmiyordum. Yoldaşım cevap verdi. Hiçlik zirvesini ziyarete geldim. Lütfen rehberi olun. Genç adam bana memnuniyet nazarıyla baktı, elimden tuttu ve gel benimle dedi. Bir ağacın gölgesinde oturduk. Bana dedi ki hiçlik zirvesine insan türünün binde, 100 binde biri çıkamaz. Çünkü ona çıkmak için insan kendine hakim olmalıdır. Bir kalpte ümit, şiddetli istek olursa yollarda kalır. Oraya canlı cenazeler çıkabilir. Sen kendinde öyle bir kuvvet hissediyor musun? Tam aksine aciz ve sabırsız bir adam olduğumu, yalnız iyi niyetimin bulunduğunu söyledim. Heyhat dedi. Heyhat, insanların pek çoğu böyledir. Hele bir işe girişelim, belki başarılı oluruz. Beni yine elimden tutarak tekrar kulübeye götürdü. Bugün burada misafirsin dedi. Yarın gün doğmadan önce yükselmeye başlarız. Şimdi vaktimizi boşuna geçirmemek için biraz konuşalım dedi ve sordu benim adımı. Raci dedim. Kendisine büyük bir saygı duymaya başladığım bu zata ben de sıkıla sıkıla ismini sordum. Bu da Gautama Shakyamuni cevabını verdi.
İnsan cinsinin en büyüklerinden biri olduğunu tarihten ve bazı yüce eserlerin incelemesinden anlamış olduğum Buda'nın huzurundaydım. Tam bir saygıyla ayağa kalkarak elini öpmek istedim ama çekindi. Benim içinse ben hiçim dedi. Yanımda hürmetle hakaret eşittir. Senin içinse kalbi sevgin yeter dedi. Ertesi günü erkenden yola çıktık. Buda elimden tutuyordu. Hiçlik zirvesinin etekleri küremizde, daha doğrusu küremizi bayağı bir bakışla seyretme halinde görülemeyen bir boşluğa, güzelliğe sahipti. Yükseldiğimiz yolun her iki tarafı güzel gözüken çeşitli çiçeklerle doluydu. İnsanı kendinden geçirici bir güzel koku yayılmakta, gül fidanlarını sevgi yuvası edinmiş bülbüllerin name ve şakımaları insan kalbini titretmekteydi. Üzerinde yürüdüğümüz yol pek ince ve altın gibi parlak, pamuk gibi yumuşak bir kumla da örtülmüştü. Bunun her iki tarafından akan güzel ve mini mini ırmakların şırıltısı, bir gönül sevgilisinin kavuşma kucağında aşığına söylediği kesik, heyecanlı, titrek ve istek artırıcı sözler gibi kulağı ve kalbi okşuyordu. Yükseldikçe güzellik, hoşluk artmaktaydı. Sonunda bir köşke, daha doğrusu bir mini mini saraya ulaştık. Bir taraftan yukarı doğru çıkma, diğer taraftan hava beni olağanüstü ama olağanüstü acıktırmıştı. Köşkün kapısından içeri girer girmez en nefis yemeklerden yayılan kokular, koku alma duyusuna güzellik bağışladı. Bir büyük odanın içine girdik. Ortasında bir döşeme kurulmuş ve içerisine altın tabaklarla insan sanatının icat ettiği ne kadar çeşitli yemek varsa hepsi konulmuştu. Bana kalsa düşüncem hemen mindere yanaşıp açlığımı gidermekti. Fakat Buda elimden tutuyor ve kulağıma hiçlik zirvesine çıkıyoruz. Bu yemekten yersen buradan dönmen, benden ayrılman gerekir dedi. Açlığın şiddetine rağmen emre boyun eğdim. O pek nefis yemeklerin karşısında bir saat oturduk. Buda susuyordu. Bense bir takım garip dargınlık ve üzüntülerin tesiri altında acizdim. Bu zatın hayat sahibi ve yemeğe, içmeye muhtaç bir adamı melekler gibi aç tutmak fikrinde oluşuna içten itiraz ediyordum. Sonunda birdenbire haydi gidelim, haydi gidelim, yeteri kadar dinlendik dedi. Saraydan çıkacağımız sırada cennetlerin hizmetkarlarını andıran bir genç hizmetçi huzuruma geldi. Elinde altın tepsi içinde 3 tane cam gibi parlayan kase ve bunların birinde su, diğerinde şerbet, üçüncüsünde de şarap vardı. Delikanlı efendim dedi. Çıkılacak yer daha çok uzaktır. Yemek yemediniz, hiç olmazsa bir şey içiniz dedi.
Pek güzelce ve sanki yalvarırcasına ileri sürülen bu teklifi hemen uygun bularak şarap kadehini elime aldım. Oğlan sevinç ve memnuniyetle yüzüme bakıyor ve sabahın doğuşunun güzelliğini andıran hoş bir gülümseme yüzünün ışıklarına göz kamaştırıcı bir dalgalanma veriyordu. Kadehi dudaklarıma dokunduracağım bir anda bu da elime vurdu. Bardak yere düştü. Bir şey söylemeyerek elimden tuttu yine. Çıktık, yolumuza devam etmeye başladık. Bir hatif sesi çıkıyordu. Bağıran, seslenen, gayipten işitilen ses, gayb aleminden seslenen ruhani anlamına geliyormuş kıymetli seyirciler hatif kelimesi. Bir hatif sesi okuyordu. Bu ses o kadar güzeldi ki yanında Davud'un sesi adeta makbul olmayan sabah gibiydi. Yürü ey saih avare, yürü durma yürü. Koymasın ruhu visalden seni ezvakı misal. Bu bedai bu letaif hema rüya vü hayal. Yürü ey zair biçare, yürü durma yürü. Yürü ki nüsheti vuslatla teali göresin. Yürü aslında fena bul, budur etvarı kemal. Yürü alayişi terk et, içesin kesi visal. Yürü ki sahayı hiçi de tecelli göresin. Bu sesin tatlılığından gözlerimde zevk ve tesir altında kalış gözyaşı aktığı ve göründüğü halde biz yolumuza devam ettik. Gecemizi çimenler üzerinde geçirdik. Rüyasız, hülyasız derin bir uykuya dalmıştım. Ertesi gün güneş doğmadan önce yolumuza devam etmeye başladık. Öğlen vakti karşımızda bir saray göründü. Bu saray ancak hayal safhasında görülebilen binalardan biri, yani hayalin örneksiz yapabileceği şeyin sonuydu. Her ne yapılsa bundan daha güzel, daha mükemmel ve süslü bir binanın tasarlanması ve hayal edilmesi mümkün değildi. Oraya yöneldik biz de. Aramızda 5-10 adım kaldığı zaman kapısı kendi kendine açılıverdi sarayın. Bu da dedi ki, bu saray erkeklerin ayaklarının kaydığı yerdir. Bu saray imtihan sarayıdır. Sebat ve mertliğin sağlam ipine yapışanlar bu yoldan geçebilirler, bu saraydan geçebilirler. İlerisi hiçlik zirvesidir. Ama buradaki cana can katan gösterişe kapılanlar yanıp yakılma çukuruna ve kederlenme vadisine düşerler. Burası istek ve ümit cenneti, ilerisi ezelin hiçlik sahasıdır. Burası faydasız gösterişle dolu bir saray, burası her ziyaretçisini işkencelerle mahveder bir misafir evi.
İlerisi zevk ve hürriyet fezası, ilerisi serbest bırakma ve birlik alemi, burada kalanın yeri inleme ve ah etme köşesidir. Öteye giden dert ve acıdan kurtulmuş ve yersizdir. Burada kalan istek ve açgözlülüğe, hırs ve ümide esirdir. İleri gidenin taht yeri bitmez, tükenmez feza, esir sahasıdır. Mert ol, aldanma, sebat et, ben burada seni bekliyorum. Saray bahçesinin kapısını işaret ederek haydi git dedi. Hava güzel bir şekilde serin ve güzel kokularla doluydu. Her tarafta zümrüt gibi çimenler, parlaklık saçan çiçekler, yolları çakıl taşı iriliğinde çok renkli mücevherlerle döşenmiş bahçeyi geçerek sarayın kapısına ulaştım. 20-30 kadar güzellikte diğerlerinden seçip ayrılan, benzerleri hayal dünyasında bile pek az bulunan cariyeler tarafından karşılandım. İki tanesi teşrifat vazifesini yerine getiriyordu. Bin türlü saygı ve ağırlamayla bir odaya götürüldüm. Sarayın olağanüstü süs ve merasiminden, kızların seçkin güzelliğinden, hele kollarıma girenlerin pek müstesna güzellik ve cazibesinden şaşırmış ve aptallaşmıştım. Bir taraftan iltifat sözleri sarf etmekte, diğer taraftan kuşların cıvıltısını veya bir perinin şevk verici namelerini andıran sesleriyle hoş geldin merasimini yerine getirmekte olan kızlardan biri, hararet ateşiyle kavrulan dudaklarıyla bir tas yaklaştırıverdi bana. Düşünme gücüm akılsız olduğu halde ben o tastan içtim. Buz gibi soğuk ve bildiğim içeceklerin hepsinden daha nefis ve daha lezzetliydi. Sanki yeni bir hayat bulmuştum. Hemen bohçalar getirildi. İçlerinden süslü ve zarif ipek havlular çıkartıldı. Teşrifatçıların mini mini elleriyle elbisemi çıkarmaya başladıklarını gördüm. Odaya bitişik bir salona, oradan da bir hamama sokuldum. Mükemmel hazırlanmış bir odaya girdim orada. Abanoz ağacından yapılmış bir masaya gümüş bir tepsi konuldu. Sofra kuruldu. Dünya yemeklerinin hiçbirisiyle kıyas kabul etmeyecek kadar leziz yemekler getirildi. Peri yüzlü güzellerin biri parlak camdan yapılmış bir sürahi getirdi. Bir kadeh şarap sundu. Bir takım kızlar ellerinde müzik aletleri olduğu halde güzel şiirler, şarkılar söylüyordu. Bu yeme içme ve kendinden geçme bir saat kadar devam etti. Neşem mükemmellik sınırını bulmuş, nefsim kudurmuş ve şehvet aşırılığıyla adeta bir canavar olmuştum. O sırada içeri bir kız girdi. Ellerini göğsüne kavuşturarak huzurumda durdu. Efendim, güzellik perisi sevgi ve kavuşmaya çok isteklidir. Nice günlerden beri gelip buraya ayak basmanızı gözyaşlarıyla beklemekteydi. Buyurunuz dedi ve koluma girdi. Sarayın ikinci katına çıkardı beni. Bir odaya sokarak kapısını kapadı. Şiddetli istek gözüme yüzüne gösteren güzellik perisi görür görmez bir hayret sesi çıkarmaktan kendimi alamadım.
Dünyada gördüğüm en güzel bir kadının güzellik perisine nispeti 10 paralık fersiz bir mumun ışık saçan güneşe nispeti gibiydi. Gözlerim kamaştı, karardı, dizlerimin bağı çözüldü. Gözlerinden çıkan şehvet ışığı o kadar cazibeli, dudaklarındaki gülümseme o derece şehvet meydana getiriciydi ki heyecan şiddetinden ayağa kalkmaya güç yetiremeyerek sürüne sürüne yatağının yanına kadar gittim. Merhamet istercesine alçakça dilenci gibi nemli gözlerimi o eşsiz güzelliğe çevirdim. Kavuşma perisi erguvan renginde tüllerle süslenmiş bir yatakta yatıyordu. Gümüş gibi vücudu yalnız bir ince ipek gömlekle bakışlardan korunmuş, daha doğrusu haleyle örtülmüş bir ışıklar kitlesiydi. Bu hafif örtü, bu ince perde o güzel gözüken vücudu örtmüyor, o melek yüzlüğü şiddetli istek bakışından gizlemiyordu. Gözlerindeki şehvet ışığı arttı, dudakları arzu ve duygulanmayı ima eden cana can katıcı bir deprenmeyle titremeye başladı. Al yanağı hırs ve şehvet ateşiyle bir kat daha kızardı, kollarını açtı, siyah saçları sevme aşkıyla titreyen gümüş gibi boynunu sardı. Ancak tam zıtlığın toplanışının teşkil edebileceği bir güzellik levhası meydana geldi. Kollarını açtı, gel gel dedi. Ben bir minnet sesi çıkararak kucağına atıldım. O nurlu vücudu kollarımla sardım. Parlak yüzü, o titrek dudakları öptüm. Kavuşma ne kadar sürdü? Bir an, bir an, bir gök gürültüsü sesi gibi gök ve yeri inletti. Bir gürültü ulaştıran zelzele sanki dünyayı alt üst etti. Düşen bir yıldırım sarayı titretti. O büyük bina bir avuç toprak yığını gibi eriyiverdi. Yıkıldı. Korkumdan gözlerimi kapadım. Sevgilime sarıldım. Gözlerimi açtığım zaman kendimi çirkin yüzlü bir koca karının kucağında buldum. O kadar iğrenç, o kadar pisti ki bir hayret ve nefret haykırışı çıkarmakla birlikte boynuma sardığı kollarını açarak kendimi kurtarmaya çalıştım. Baykuş sesini andıran kahkahaları salıverdikçe hilal şeklini almış olan çenesi kartal gagasına benzeyen burnuna titreşiyor. Bu iki çengel birbirinden ayrıldıkça çirkef çukuruna benzeyen ağzı açılıyor, sararmış uzun dişleri görülüyordu. Ben kendimi kurtarmaya çalıştıkça koca karı var kuvvetini pazuya verip bırakmamaya çalışıyor ve diyordu: nankör, biraz önce ayaklarıma kapandığını ve tattığın emsalsiz kavuşma zevkini unuttun. Biraz sonra ben yine o şekli alacağım. Sonunda binbir güçlükle koca karının elinden yakamı kurtardım. Sarayın yerine bir çöplük olmuştu. Önceden her biri birer huriye benzeyen cariyelerin her biri bir koca karıya dönüşmüştü. Beni kovalamaya başladılar. Ellerine düşmek korkusuyla koşuyor, adeta uçuyordum. Ellerine düşmemek için nihayet yorgunluktan güçsüz düştüm. Koca karılar da beni takip etmekten vazgeçmişlerdi.
Etrafıma bakındım. O zümrüt gibi çimenlerin yerinde dikenler, bülbüllerin yerinde kargalar, baykuşlar, altın kumların yerinde siyah ve sivri taşlar görüyordum. Aklıma Buda geldi. Beni kapının yanında bekleyecekti. Halbuki ne kapı kalmış ne de Buda görünmüştü. Ağır ağır dağdan inmeye başladım. Meydanın doğusunda bir altın taht kurulmuş, başında altın bir taç, elinde kıymetli taşlarla süslenmiş bir baston, üstünde değerli elbiselerle Buda oturmuştu. Etrafı hep mükemmel ve yaldızlı elbise giyinmiş, başları ululuk tacıyla süslenmiş insanlarla çevriliydi. İki kişi kollarımdan tutup huzuruna götürdüler. Buda tam bir ululuk ve ağırbaşlılıkla ayağa kalktı. Kolunu bana uzattı. Şehadet parmağıyla işaret ederek "Ey sözünde durmayan insan" dedi. "Ey mert olmayan adam! Ey kadın yaratılışlı erkek! Yazık sana! Sözünde durmadın, istenilen noktaya varmadın, birlik sarayına girmedin, mutlak kavuşmaya ermedin. Çünkü hiçlik zirvesine çıkmadın. Ey gafil adam! İn, bu yerlerden git. İn, önünde diz çöktüğün, mahiyet ve ruhunu eline teslim ettiğin çirkin görünüşlü koca karıya, dünyaya git. Sen insanların reisi değilsin. Sen bu meclisin eri değilsin. İn, git, git ki arzu ejderhası ciğerlerini yesin. Git, git ki hırsların akrepleri Nemrut gibi seni de kemirsin. Git, git ki dünya leşinden bir köpek eksilmiş olmasın. Üzgünce git, git ki mert insanların gül bahçesi dolmasın. Çok öfkeli bir şekilde git ey namert, in, in, in. Buda eliyle taşlara amirce bir işaret etti. Bulunduğum yerdeki taş, toprak, ot, her ne varsa şimşek hızıyla yokuş aşağı su gibi akmaya başladı. Nihayet bir uçuruma geldik. Karanlık bir uçuruma doğru düştüm. Bir ümitsizlik ve ızdırap iniltisi, bir ümitsizlik feryadı ciğerlerimi parçalayarak, boğazımı yırtarak, titreyen dudaklarımı hırpalayarak çıktı. Açtım gözlerimi. Aynalı babanın güleç ve yumuşak yüzü, hüzünlü gözleri gözlerime ilişti. Elindeki maşrapayı verdi, içtim. Yeni pişirdiği sade kahveyi de sundu. Evladım dedi. Evladım, hiçlik zirvesine yükselmek kolay değil. Kolay değil, kolay değil dedi. Elimde olmayarak ayaklarına kapandım. Ertesi günü yanına gelmek üzere izin istedim. Ben bu memlekette bulundukça aramızda geçen şeyleri kimseye açmayacağına söz ver dedi. Söz verdim. O da bana izin verdi. Birinci gün böyleydi A'mâk-ı Hayal'de.